Basın açıklaması. Kadına yönelik şiddete sıfır tolerans. Kadına ve aile bireylerine yönelik şiddet nedir? Çocuk, eş, eski eş, yakın akrabalar gibi aile bireyleri arasında gerçekleşen bireyin fiziksel, cinsel, ekonomik veya psikolojik zarar görmesiyle veya acı çekmesiyle sonuçlanan veya sonuçlanması muhtemel hareketleri, buna yönelik tehdit ve baskıyı ya da özgürlüğün keyfi engellenmesini de içeren toplumsal veya özel alanda meydana gelen fiziksel, cinsel, psikolojik, sözlü veya ekonomik her türlü tutum ve davranıştır. 25 Kasım 1960 Dominik Cumhuriyeti'nde 3 kız kardeşin öldürülmesinin tarihidir. Bu olay dönüm noktası olmuş ve tüm dünyada kadına yönelik şiddete karşı kampanyalar düzenlenmiştir. Öldürüldükleri gün olan 25 Kasım Birleşmiş Milletler'in 1999 yılında aldığı kararla kadına yönelik şiddete karşı uluslararası dayanışma günü olarak anılmaktadır. Kadına verilen değer her türlü fayda ve beklentinin ötesinde insan haklarının gereğidir. Dolayısıyla kadının saygınlığını ve itibarını korumak herkes için bir insanlık vazifesidir. Kadının toplum içinde saygınlığı, itibarı ve etkinliği gelişmişliğin ve medeniyetin bir göstergesidir. Bununla beraber kadına yönelik şiddet dünyanın her tarafında halen görmekte olduğumuz acı bir gerçektir. Tarih boyunca var olan bu sorunun günümüzde büyük tepkilere sebep olmakla birlikte ne yazık ki insanlığın kanayan yarası olmaya devam etmektedir. Millet olarak inanç ve değerler dünyasında kadın her zaman muhterem ve onurlu bir yere sahiptir. Kadına yönelik şiddetin bizim dünyamızda hiçbir gerekçesi ve yeri yoktur. Bu tür menfur olayları hem kul hakkına girmek hem de bir insanlık ayıbı olarak görüyoruz. Kadına yönelik şiddete sıfır tolerans ilkesiyle toplumun tüm kesimlerini şiddetle mücadeleye davet ediyorum. 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun kapsamında herkesi daha duyarlı olmaya davet ediyorum. Şiddet mağdurlarının korunması amacıyla da tüm kamu kurum ve kuruluşlarını da daha duyarlı olmaya tüm kadınlar olarak davet ediyoruz. Kadına yönelik şiddetle mücadelede alınacak diğer tedbirlerle birlikte nihai çözüm için toplumun bütün fertlerinde sevgi, şefkat ve merhamet duygularının güçlenmesi ve hakim hale gelmesine ihtiyaç vardır. Toplumda uzlaşı kültürünün geliştirilmesi de çözüme yönelik olarak anahtar bir rol oynayacaktır.
Bu duygu ve temennilerle 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nün mutlu bireyler, uyumlu aileler ve refah bir toplum için dayanışma vesilesi olmasını diliyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.
Evet, kıymetli arkadaşlarım. Bakın şimdi polis kontrolünde hepimiz böyle tek sıra halinde. Konvoyda kesinlikle kimse kimsenin önüne geçmeyecek. Tamam mı? Aradaki mesafeyi koruyacağız. Polis nezaretinde onların devam edeceğiz. Sizi yönlendireceğiz. Kesinlikle kimse kimsenin önüne geçmeyecek. Ben şimdi